Biz çıktık şimdi. Diğer ilk aldığımız eve şey bırakacağız. Eşyalarımızı bırakacağız, bavulları falan. Sonra Mostar'a arabayla geçiş yapacağız. Yolları da yine gösteririm. Burası yani çok çok güzel ya. Şimdi her yerini göstereceğim. Burada çok zor yürünüyor. Toprak yürü. Bekle. Şimdi Hindinhan'a e, buranın ilk önce bir yaprak sarmasını deneyeceğiz. Geldiklerinde gösteririm. İsimleri çok hatırlamıyorum çünkü İngilizce menüleri yoktu. E, bize önerdiklerini görsellerden o şekilde seçtik. Resimlerini göstereceğim. Birkaç tane bir şey deneyeceğiz. E, bakalım şimdi bekliyoruz. Manzaramız çok tatlı. Böyle.
E, Mostar'dan çıktık şimdi e, Bosna'ya doğru dönüyorduk. Çok güzel yolda bir yer görmüştük gündüz geçerken. Çok güzel süslemişler yılbaşı e, ağaçlarıyla, süsleriyle. Şimdi tekrar geri dönerken hava karardı. E, burayı bulduk. Buraya geldik tatlı yemeğe. Bir de kahve falan içeceğiz. E, Mostar'da yollar aşırı zor yürülüyordu. Zaten kış sezonu olduğu için çok erken kapatılıyordu. E, şimdi de çok durmayıp orada hemen geri dönmek istedik. Çünkü birçok yer kapalı. Zaten çok zor yürünüyor. Aşırı hava kirliliği var. Çünkü çok fazla soba açıyorlar. Evet, çok fazla boğazımız yandı. Toprak öksürmesi çok arttı. O yüzden hızlıca çıkmak istedik oradan. E, hava da kararmıştı. Zaten seksen üç kilometre boyunca dümdüz gidiyorsunuz. Yani hiçbir yere sapmıyorsunuz. Hep dağların arasından geçiyorsunuz. E, yıldızlar inanılmaz güzel gözüküyor. Şimdi <clears throat> tatlılarımızı ve kahvelerimizi bekliyoruz. Çok tatlı yani. Mostar bu arada e, bebek arabasıyla gire-, girilebilecek bir yer değil. Yani yürümeniz imkansız. Arabalar falan bile giremez. Yani çok fazla merdiveni var ve taşlar aşırı çıkıntılı. E, kayıyorsunuz falan. Biraz zor. Yemek yediğimiz yer de çok güzeldi. Porsiyonları aşırı aşırı büyük. E, bunu öğrenmemiz çok zaman <laughs> aldı. Üç tabak söylüyoruz ya, birbirine hani koca bir tepsi gibi bir tabakta getiriyorlar. Yani bitiremiyorsunuz. Paket yaptırdık mecbur. Bir de biz özellikle geldiğimiz günden beri e, aşırı sıkıntı çektiğimiz bir konu var. Biz buraya gelmeden önce İstanbul'da Holafly uygulamasından eSIM e, paketi aldık. ChatGPT'ye sorduk. E, ilk öneriler arasındaydı. İnternette o şekilde. Ben birçok sponsorluk gördüm. Yani çok bilindik bir yer, bir uygulamaydı aslında. Ama asla uygun değil. Olduğun ya çok fazla sorun çektik bu konu hakkında. İnternetimiz gidiyor. Ben top, Turab'a bağlanamıyorum. İnternetine paylaşımı açılmıyor, çekmiyor. Ee, yani o kadar sıkıntı çektik ki internet sürekli gidiyor. Turab da aynı şekilde gitmeye başladı. Ben de zaten hep kapanıyordu kendi kendine. Bir çözümler bulmaya çalıştık. Bluetooth'ta birbirimizi telefonlarımıza bağladık. Ee, biraz anlık bir çözüm oldu. Sonra yine gitti. O yüzden Holafly uygulaması kesinlikle önerebileceğim bir şey değil. Yani hiç memnun kalmadık. Bizi çok fazla zora soktu. Airbnb evine gireceğiz. Air... Hani aynen ChatGPT bile öneriyordu. Airbnb evine gireceğiz. Ben e, hepsini ayarlamıştım. Telefondan internete bağlamam gerekiyor. Bağlanamıyoruz. Yani sıkıntılıydı. O yüzden kesinlikle önermiyorum. Şimdi e, tatlıları çekeyim. E, Bosna'nın kendi baklavası. Bildiğin aslında şey, e, yufkaları kalın açılmış. İçinde ceviz var. Boşnaklar cevizleri gerçekten çok seviyor. Her yerde ceviz var. E, biraz ev baklavası gibi ama daha kalın. Yani bildiğin börek gibi. <laughs> Ama içi bol yani görebiliyorsunuz. Her katında var. E, Boşnak kahvesi bildiğiniz gibi. Bu da yine kendi atıştırmalıklarından bir şey. İncirli bir kurabiye gibi.
Bu da tufalija. Ee, umarım doğru söylemişimdir. Şerbeti, e, şerbetin içerisinde elmayı pişiriyorlar. E, elmanın içine oyup ceviz koyuyorlar. Üzerine de kaymak ya da kremayla servis ediyorlar. İçi bayağı bol.
Şu mu?
Ceviz tadı alıyorsun full.
Aç ağzını.
Ve bizim baklavadan çok daha hafif. Daha az şekerli.
Nasıl, nasıl kestin?
Günaydın. Biz şimdi Airbnb'deki son evimizden artık çıkış yaptık. Bugün dönüşümüz var. Şimdi <clears throat> dün aslında dün akşam bahsedecektim ama şimdi bahsedeyim. Dün akşam biraz kötü olduk. Çok hastalandık. İnanılmaz bir hava kirliliği var burada. Ee, vadilerde hava sıkışıyor ve e, dumanlar dağılmıyor. Görebiliyor musun? Hava sıkışıyor ve dumanlar dağılmıyor. Çok fazla soba yakıyorlar. O is e, boğazınızı yakıyor. Airbnb'de bizim Bosna'ya ikinci gelişimiz, yani Sırbistan'dan dönüşümüzde biz farklı bir evde kalacaktık. Böyle otel, şey hostel gibi e, bir binaya, apartmanı düşünün. Bir dairesinin odalarını bölmüşler ve oraya stüdyo daire yapmışlar. Öyle beş altı tane daire vardı. İlk girişimiz zaten biraz zordu. Kapılarda bir şey sistemi var, dijital bir sistem. E, dokunuyorsunuz, işte şifre giriyorsunuz. E, çok çalışmıyordu. Orada bir Türkiye denk geldik. Onlar da biz de anlamadık. Rastgele bastık dedi. E, mesaj atsanız Airbnb'den e, tam olarak bir hızlı geri dönüş alamıyorsunuz. İletişim kopukluğu da vardı. İlk girişimiz zaten bir sıkıntılıydı. Sonra eşyalarımızı hemen bırakıp e, biz yemek yemeye dışarıya çıktık. E, eve girdiğimizde saat yedi idi. yedide girdik. Hava inanılmaz soğuk. Sonra ev çok soğuk geliyor. Ara lobi, yani evdeki normal evlerdeki ara holü düşünün. Aynı. Ara lobi diyorlar. Lobi çok sıcak. Ama bizim dairemiz aşırı soğuk. Üşüyoruz. Burnum dondu. içim titriyor. Toprak öksürüyor. Hasta. E, Turap bakıyor. Tüm tuşlarına olmuyor. Ben bakıyorum. Bulamıyoruz. E, tavandaydı e, ısıtma sistemi. Klima gibi. Olmuyor. Yapamadık yani. Sonra dedik ki herhalde biz anlamıyoruz. İyice kurcaladık. Çalışmıyor gerçekten. Artık iyice sinirlendik ve hemen <clears throat> ilk önce hostele yazdık. Ee, hemen geri dönüş olmadı. Sonra Airbnb'ye ben direkt şikayet için girmiştim.
Des- Airbnb desteğe girdim. Şikayet oluştururken hani buradan bir gün sadece hani ısıtmayı halledersek bir gece kalırız. Ertesi günde e, ilk Airbnb evimizde kalırız dedik. İlk e, Bosna'ya girdiğimizde kaldığımız ev bir gece. Konuşuyoruz e, Airbnb Support'la ama bizi aramaya karar verdi. Aradılar, konuştuk. Kendimizi çok güzel açıkladık bence. <clears throat> Videolarını çektik, fotoğrafları çektik, kanıtladık. İşte maille falan gönderdik hepsine. E, kadın o kadar yardımcı oldu ki bize. Tamam dedi, hani sakin olun. Şimdi ben her şeyle ilgileneceğim. E, ortamı biraz yumuşatmaya çalışıyor. Aynı zamanda hostel sahibine e, şey yazıyor. E, geri dönüş yapıyor. Hani bakın diyor, misafirleriniz böyle böyle bir durum yaşıyor. E, yardımcı olalım diye. Sonra bize dedi ki tamam dedi, ısıtmayı e, yardım için birilerine yazdım dedi. Isıtma <clears throat> hallolur. E, yine şeyde kalalım. E, irtibatta kalalım. Bekliyoruz, yok. Sonra bize aynı zamanda hostel yazıyor. Diyor ki ben diyor şu anda sıcak görüyorum lobiyi diyor. E, ama eğer diyor içerisi sıcaksa diyor zaten diyor klima ısıtmıyordur diyor. Yani biz daha ilk gün oraya girmişiz. Zaten ilk eve girdiğimizde de çalışmıyordu. <clears throat> E, ara lobi zaten sıcak. Turap da dedi ki biz dedi lobide kalmıyoruz. Biz odada kalıyoruz dedi. Ve oda şu an soğuk. Isıtamıyoruz. Yakın çevrede birileri varsa gönderin, kontrol etsinler. Hani bu kadar eminseniz ki, ki böyle bir uzaktan sistemlerde yardım etmeleri için kesinlikle yakın çevrede birilerinin olması gerekiyor bence. Bu şekilde yürütülmez. Onu da yapmıyorlar. Hani sanki bizim suçumuzmuş gibi davranıyorlar. Sonra e, aynı zamanda tekrardan biz e, Airbnb'de konuştuğumuz kadınla e, irtibat halindeyiz. Bir yandan ona Turap konuşmalarımızı atıyor. Bir yandan işte hostel sahibiyle konuşuyoruz. E, hostel sahibinin tavrı aşırı kabalaşmaya başladı. Biz şey diyorduk hani en kötü koltukta yatarız. Bu gece işte ısıtmayı halledersek bir geceliğini hallederiz, ikinci gece çıkarız. Bu sefer hostel e, Airbnb'deki destek yani yardım eden kadın bize şey de demiş, e, para iadesi yapın hani bir gece. E, misafirler bir gece kalmayı kabul ediyorlar ama e, ikinci gece kalmayı kabul etmiyorlar. Para, para iadesi yapın. Kesinlikle para iadesi yapmayacağını söylüyor hostel sahibi. Çünkü suçun kendisinde olduğunu düşünmüyor. E, aynı zamanda yanlış bilmiyorsam hani bence e, Airbnb, Airbnb destekteki kadında da, kadına da biraz kaba davranmaya başlıyor. Sonra en sonunda Turap tabii gerilip e, diyor ki benim diyor dört yaşında oğlum var. Bakın öksürüyor, hasta. E, biraz daha bu şekilde bana tavırla, bu şekilde bir tavır sergilerlerse ben iki saate buradan çıkmak zorundayım. Çünkü ev ısınmıyor ve beni anlamıyorlar. E, Turap pencereye tırmanıyor, işte klimanın havalandırmanın önüne peçete tutuyoruz, kanıtlamaya çalışıyoruz çünkü çalışmadığını. Peçete tutuyoruz, peçete hareket etmiyor. Ee, yani dışarıdaki soğuk hava geliyor ama hani o da peçeteyi bile hareket ettirmiyor. Öyle bir şey. Çalışmıyor yani. Kendi kendine kapanıyor bir anda. Ya çünkü iki saat harcamışız. iki saat boyunca orayı ısıtmadıysa demek ki bir problem var. Olabilir yani. Artık çok sinirlenip çünkü bizim çalışmamız gerekiyor. Çocuk öksürüyor. Saat dokuz buçuk. Evet, saat dokuza geliyor. dokuz buçuk oldu. Ee, en son artık bir otelden hemen bir gecelik bir yer ayırttırdı. Şimdi e, şöyle olabilir. İnsanlar e, sırf para iadesi yapılsın diye böyle sorunlar olabilir. Ama biz kanıtladık ve Airbnb'deki destek veren kadın da e, buna da inandı.
Gerçekten bir sorun yaşadığımıza dair. TÜRAP da en sonunda faturayı gönderdi. Dedi ki bakın dedi, benim dedi bu geceliği buraya verdiğim ücret dedi bin dokuz yüz lira. Otele ayırttırdığım bir gecelik fiyat da dedi altı bin lira dedi. Hani bin dokuz yüz lira için bir gecelik altı bin lira verilir mi? Verilmez. Hani bunu kanıtlamaya çalışıyoruz aslında. Onu attı ve dedi ki yani artık son durum bu dedi. Yani çocuğumu dedi daha fazla burada tutamam dedi. Kadına da yazdı. Sonra kadın çok yani biraz bekledi değil mi? Bir, bir süre bir kadından mesaj gelmedi. Sonra çok uzun yazılar yazmaya başladı kadın. Çok sinirlenmiş belli ki. Dedi ki kesinlikle hostel sahibi kabul etmiyor dedi para iadesini dedi. Adımla yaklaşmıyor. Kesinlikle dedi e, artık üstlerime bildireceğimi söyledim dedi hostel sahibine dedi. O zaman biraz sanırım bir geri adım atmaya başlamış galiba hostel sahibi. Ama e, Airbnb'deki kadın kesinlikle tolere etmemiş durumu. Ve bir hafta içerisinde hostelin tamamen e, reportlanacağını, ilanının her yerden e, Airbnb'den kaldırılacağına dair e, buna emin olacağımı olacağını söyledi kadın. Bir hafta içerisinde, bakalım gerçekten yapacak mı onu bilmiyoruz tabii de. E, bir hafta içerisinde Airbnb hesabını kapatacağını söyledi. Ya şimdi e, gerçekten kanıtladığımızda durumu şimdi şöyle bir yere gidip e, yurt dışında olur, e, yurt dışında olur hiç fark etmez. Bir yerde kaldığınızda e, Airbnb'de Airbnb'den kiraladım diyorsunuz. İşte Airbnb'de kaldım diyorsunuz. Bu sefer Airbnb'nin genel bir adını kirletmiş oluyorsunuz. Güveni kirletiyorsunuz. E, Booking'le de zaten e, kafa kafaya gidiyorlar. Rekabet de çok fazla. O yüzden en ufak hatalara yer vermiyorlar. Sosyal medyada TÜRAP birisini daha e, takip ettiğimiz birisi vardı. Aynı durumu o da yaşamış ve hemen e, report demiş mesela kadın. Host sahibi bir kadın. Kesinlikle işte hani özür dilemiyor, işte çok kaba davranıyor ve en sonunda sanırım şey ya, sen e, host sahibiyle ya da işte otel sahibiyle aranda çözebiliyorsan çözüyorsun. Ama son çare artık sen Airbnb Support'a dönüyorsan artık o noktada işler gerçekten ciddiye biniyor anladığım kadarıyla. Ve e, report yeme ihtimali çok yüksek. Bu konuda gerçekten asla yalnız bırakmadılar bizi. Biz e, bir gece otelde, bir gece de Airbnb'de ilk kaldığımız e, hosta direkt ev sahibine yazmıştık. Çok yardımcı oldu. Dedi ki bir gece zaten hani birisi kalmıştı orada. Birileri vardı, misafir vardı. Hemen dedi normalde oraya giriş saat öğleden e, öğlen üç gibi falan giriyorsunuz oraya. on ikiye çekti giriş saatini ve dedi e, her yerin temizleneceğinden emin ol, temizleneceğinden emin olacağım dedi. Eve girdik. Gerçekten de tertemizdi. Yani o ilk günkü gibiydi. E, kapıyı açtığınızda kapı, burnunuza temizlik kokusu çarpıyor. Öyle bir, öyle bir şey. E, bize ders oldu açıkçası. Yani şimdi biraz şans işi de. Airbnb'de o baktığımız o hostelde aşırı temizdi. Herkes işte çok güzel yorumlar yazmış. E, Airbnb bize onu önermiş. İşte hiçbir problem gözükmüyordu. Ama e, baktığında, içine girdiğinde herkesle aynı tecrübe olmuyor. Değişiyor. Ee, ilk kaldığımız tekrar Airbnb kesinlikle çok güzeldi. Onu Linkini her yerde işte koyacağım. Kesinlikle aşırı aşırı öneriyorum. Ve Airbnb'de de herhangi bir sorun yaşadığınızda kesinlikle e, sporda başvurmanızı öneririm. E, aşırı yardımcı oluyorlar. E, haklıysanız sizin yanınızda kesinlikle duruyorlar. E, böyle bir olay yaşadık. Geçti gitti. Sonu güzel bitti. Öyle şimdi başta her şey kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Sonra da e, havalimanına geçiş yapacağız. Biz şimdi İstanbul'a geldik. E, Tik tak kiraladık hemen otoparktan. Şimdi teyzemlere geçiyoruz. Orada bir gün kalıp sabah, yarın sabah da e, on bir gibi trenle Ankara'ya geçiş yapacağız. E, böyle bir yolculuktu. Umarım güzel bir şekilde çekmişimdir. Umarım güzel bir şekilde e, etrafı, her yeri görebildiğim gibi aktarabilmişimdir.
It was just two lovers, sitting in the car, listening to blind, falling for each other. Pink and orange sky, feeling super childish, down the clever.